Merhaba arkadaşlar. Zeynep silah sesini duyunca çok korktu. Zeynep Halil'e bakmak için hayatını hiçe sayarak kulübeye daldı. Zeynep içeriye girince adamlardan biri Zeynep'in boğazına bıçak dayayacak. Bu adam kaçmak için Zeynep'i Halil'e doğru itecek. Halil Zeynep'i tutacak. Zeynep Halil'e sımsıkı sarılacak ama o esnada da kötü adamın biri kaçmış olacak. Zeynep Halil'e bir şey olduğunu düşündüğü için çok korktuğunu söyleyecek. Halil Zeynep'e aşkla bakacak ve Halil iyi olduğunu söyleyip Zeynep'i sakinleştirecek. Çünkü Zeynep bir kez daha Halil için hayatını riske atmış olacak. Halil artık Zeynep'e olan aşkını kabul etsin ve Halil ile Zeynep aşkı artık başlasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Halil adamlardan birini yakalamayı başardı. Eğer Zeynep kulübeye gelmemiş olsaydı eminim Halil diğer adamı da yakalardı. Maalesef diğer adam kaçmayı başardı. Halil ve Zeynep yakaladıkları adamı sandalyeye sıkıca bağlayacak. Halil artık Zeynep'i tek başına geri dönmesine izin vermediği gibi sürekli yanından ayrılmaması konusunda da uyaracak. Ayrıca Halil Zeynep'i dikkatli olması konusunda da sık sık uyaracak. Halil ve Zeynep birbirleri için sürekli endişelenecek. Halil ve Zeynep uyumunu beğenenler ve Halil ile Zeynep'in harika bir ekip ve çift olduğunu düşünenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Halil ve Zeynep adamı bulmak için ormanda adamı aramaya başlayacak. Zeynep zaten ormanı neredeyse avucunun içi gibi biliyor. Bu konuda Zeynep Halil'e yardım edecek. Diğer tarafta Songül yine her şey için Zeynep'i suçlayacak. Tülay ile Songül arasında kavga yaşanacak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.